Baba bak ben bunları şimdi diziyorum, ne yapacağım bak.
Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Peluş oyuncaklarını dizmeye başladın. Diz bakalım. Hmm. Evet.
Dursunlar, duramıyor.
Durabiliyor mu?
Bazen dur.
Evet.
Ya bir duramadı ya.
Durur durur.
Bir de bu kaldı. Bunda en oldu.
O mu kaldı? Hadi onu da koy bakalım. Oo. Bir, iki, üç tane böyle. Arka arkaya dizdin.
Arkada.
Top da var. Aklıma bir şeyler geliyor. Yoksa bowling mi yaptı?
Evet.
Ya hadi dene bakalım. Devirebilecek misin acaba?
Biraz kolay gibi duruyor. Bakalım atacağım.
Uzak uzak. Bu kadar yakından olmaz. Uzaklaş biraz.
Bu kadar.
Bu kadar iyi bence. Bakayım. Gayet iyi.
Atıyorum.
Aa öyle öyle atılmıyor ki bowling.
Böyle.
Yerden, evet yerden. Yerden öyle tutarak, aynen öyle.
Dört. Yani elimden kayıyor top.
Evet. Aa, ama yavaş attın.
Ah. Sert.
Yavaş attın. Sert atacaksın.
Aa, düştü mü?
Bir tanesi, hayır düştü sayılmaz. Düştü sayılmaz.
Nasıl sayılmıyor?
Bir daha.
Düştü ama.
Bak ben atayım sana göstereyim istersen. Ver bakayım. Şöyle şöyle bak. Bak. Bak.
Oo.
Gördün mü öyle? Yerden böyle e, hızlı bir şekilde. Topu alayım ben sana vereyim. Hı. Al bakalım. At bir daha. Onları diz. Tekrardan hemen.
Aa, evet.
Hemen diz. Evet şimdi yine dizdik.
Yine yaptık.
Yine dizdik. Şimdi at bakalım, vur. İşte bu.
Üçünü vurdum.
Üçünü vurdu. Hepsini vurmayı dene bakalım, yapabilecek misin? Demin benim yaptığımda hepsi yıkılmamıştı değil mi?
Evet.
Ha yok, tamam böyle dursun. Evet çünkü bu şekilde oynanıyor bowling'de.
Şimdi yine atıyorum.
Diğerleri iki tane kalıyor.
Ah, olmadı.
Ondan sonra diğerlerinin tamamını yıkmaya çalışılıyor. Gel. Evet geliyor geliyor geliyor. Olmadı ya. Hadi al bir daha, al al al, al çabuk.
Zor. Ah,
Kaldı bir tane.
İki tane mi kaldı?
Bundan, bundan sonra bir kere daha dizelim. üç vuruş hakkında bakalım ne yapacaksın. Şimdi böyle fazla deniyorsun.
İki tane kaldı. Ah, bir tane kaldı.
Onu da yıktı. Bir tane mi kaldı? Hangisi kaldı? Ha öndeki kedi.
Kedi.
Ha ben onu yıkıldı zannettim.
E, O galiba yere yapışıyor ama.
O zaten zor olur. Zaten yarım yatmış o. Onu yıkıldı farz edebiliriz. O yıkıldı o.
Tamam.
Bir daha yap bakalım.
Hepsini yıktım.
Yine dizdik.
Şimdi üç atışımız var.
Üç atışımız var. Dene bakalım. Biraz geri geri biraz. Ortaya geri.
Ah.
Onu tam hizala. Aynı orta kısmına gel. Heh. O, o bir tane.
Bir tane.
Bir tane. Bir tane. Al, al hemen.
Bence iki tane kedi de düştü küçük.
Ha, kedi de düştü sayılır. Evet doğru. İki tane. Geriye kaldı dört tane.
Atacağım.
Alttan iki çıktı dört. Oo, ikinci hakkın gitti. Son hakkın Melis.
Son aklı nasıl onları düşüreyim?
Düşürebilirsin. Tek seferde altı taneyi bile düşürebiliyorsun. İyi, dikkatli vur. Bir tane vurdu.
Bir tane.
İpek'i de çağıralım. Belki o da oynamak ister, tamam mı?
Evet.
Hadi ben gidiyorum İpek'i çağırmaya.